Haline bak ya. Yapayalnızsın. Düşman var. Hızlı hızlı şok ver.
Bir de dolar amına koyayım. T L değil ha.
He he, T L'de değil amına koyayım.
Ama Amerika'da alırsın amına koyayım. Niye burada alıyorsun?
Kafalara dikkat. Dikkat. Ben kaçar.
Oğlum ben de geçen sıçtım aga, iki kiloydu ya.
Aga aga ben e, biraz kötü oynuyorum. Yanlış anlamayın. Bir yandan da ders çalışıyorum.
Anlat hocam, anlat. Hızlı anlat hocam. Hocam.
Aferin, ben kaçar.
<laughs> Ananı sikeyim. Jet şeyde lan o adam. S- E, e, Oo, afiyet olsun.
Benim çükünü yerim. Yiyeyim mi?
Ye ye.
Amına oğlu.
Omun başka diyara ışınlandı amına koyayım.
Ya. Yaram kalktı, ne yapacağımı bil.
Hadi mola bitti.